Hayırlı akşamlar değerli dinleyenler. Erkam Radyo'da Sesli Dergi'de yeniden birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı akşamlar diliyoruz tekraren. Evet, bu akşam Yüzakı Dergisi'nin Kasım 2022 sayısından yazılar paylaşacağız sizinle. İlk olarak Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım'ın kaleme aldığı "Bizden Ne Yansıyor, Bize Ne Yansıyor" başlıklı yazıyı paylaşacağız. İnsanlar birbirlerine yansırlar. Her insan yansıtıcı ve yansımaları alan bir ayna hükmündedir. Bir arada bulunduğumuz kişilere kendi gönül dünyamızdan bir nevi enerji yayıyoruz ve onlardan yayılan enerjiyi alıyoruz. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler bize salihlerle, iyi insanlarla, pozitif enerji yayan insanlarla beraber olmamızı emreder. Bunun zıddı mahiyetteki kişilerin bulunduğu ortamlarda bulunmamamızı, orada tebliğ gibi bir vazifeyi yerine getirmek dışında vakit geçirmememizi bildirir. Hatta eğer oturur kalkarsak onlardan olacağımızı bildirir. Zamanımızda beyin üzerine yapılan çalışmalarda bunu ispatlamış. Ayna nöronları bir arada bulunduğumuz kişiyi kopyalıyor ve beynimiz kiminle beraberse ona dönüşmeye başlıyor. Aynı ortamı paylaşan ev ve iş arkadaşı gibi kişiler arasında yapılmış ilmi araştırmalar bunu delilleriyle ortaya koymakta. Bu hakikat karşısında bir Müslümanın inkar ehliyle, fısk-ı fücur ehliyle bir arada vakit geçirmesine asla caiz gözüyle bakılamaz. Alkollü içkileri Rabbimiz kesin olarak bizlere haram kılmıştır. Allah bir şeyi haram kılmışsa o şey pis, necis, habis, kötü ve çirkin olduğu için haramdır. Eğer bir yerlerde Allah'ın yasak kıldığı bir şeyler işleniyorsa, Allah'a karşı isyan varsa, Allah'ın emirleri çiğneniyor, Allah'ın yasaklarına gereken saygı gösterilmiyor, laubali davranılıyorsa, burada Allah'ın şeriatine karşı bir umursamazlık varsa, Rabbimiz orada Müslümanın oturmasını yasak kılıyor. Dolayısıyla bir Müslümanın böyle bir ortamda bulunup da ben içmiyorum ki bana ne milletin içtiğinden deme hakkı yoktur. Müslüman bencil bir insan değildir. Bu din sadece kendimiz yaşayalım, el alemi umursamayalım diye gönderilmiş bir din değildir. Bu din önce kendimize, sonra en yakınımızdan başlayarak çevreye doğru herkese anlatmamız gereken bir dindir. Eğer içki içmek yasaksa, haramsa onu ben içmediğim gibi içilen bir ortamda da bulunamam. Tek bir şartla bulunabilirim, o da kardeşlerim, bu içtiğiniz Allah'ın haram kıldığı bir içecektir. Bundan uzak durun. Allah'ın laneti size bulaşmasın. Hz. Peygamber Efendimiz bu içkiyi içene de, servis edene de, taşıyana da, üretene de lanet etmiştir.
Dolayısıyla bu lanet size gelirse sizin ne dünya ne ahiret hayatınızın bir manası kalır. Ondan uzak durun diye tebliğ etmek için böyle bir ortamda bulunurum. Bu tebliğimi yaptıktan sonra, sözümü söyledikten sonra eğer insanlar onu dinlemiyorlarsa o zaman onlara diyeceğim şudur. Buraya Allah'ın laneti yağıyor. Allah'ın lanetinin yağdığı bir yere bir Müslüman olarak benim girmem, orada bulunmam asla doğru bir şey değildir. Oradan derhal çıkmak durumundadır. İş adamları soruyorlar. Bir iş toplantısı için Çinlilerle görüşüyoruz, Japonlarla görüşüyoruz. Bu toplantıda olmazsak çok büyük maddi kayıplarımız olur vesaire. Dinimiz gayrimüslimlerle ticaret yapmayı yasaklamıyor. Fakat durup bir düşünelim. Böyle bir toplantının içkili bir mekanda yapılması şart mıdır? Daha ilk toplantısının nasıl bir ortamda yapılacağında söz sahibi olamayan taraf, bu ticaretin, bu işbirliğinin, belki bu ortaklığın devamında karşılaşacakları İslam'a aykırı birçok meselede ne yapabilecektir? Her seferinde ama işimiz bozulur deyip taviz mi verecektir? İşimiz bozulur tarzı düşünceler şeytanın üflemeleridir. Kur'an-ı Kerim ikaz ediyor. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve böylece sizi her türlü hayasızlığı ve ahlaksızlığı yapmaya teşvik eder. Yani eğer bu kadar hassas davranırsan bu ticareti yürütemezsin. Dünyanın kaideleri böylesine gerektiriyor. Öbür türlü zarar edersin, iflas edersin. Aman ha sen iflas edersen bak 300 kişi çalıştırıyorsun, onlara ekmek veriyorsun, onlar da ekmeklerinden olur vesaire vesaire. Şeytan böyle aslı astarı olmayan hikayeler anlatır. O 300 kişinin ekmeğini sen veriyormuşsun gibi zannettirir sana. Halbuki senin de ekmeğini Allah veriyor. O 300 kişinin ekmeğini de Allah veriyor. Ve Allah bizden kendisine kul olmamızı istiyor. Cenab-ı Hak çok para kazan da nasıl kazanırsan kazan demiyor. Sen helalinden ticaret yaparsın, Allah sana çok kazanmayı yazmıştır, çok kazanırsın. Hiç kazanmamayı yazmıştır, kazanamazsın. Dolayısıyla biz rızkımızı temin etmekle mükellefiz. Bunu yaparken de şeriatimizin prensiplerine, kaidelerine bağlı kalmaya mecburuz. Binaenaleyh eğer bir rızık içkili ortamlarda oturmak suretiyle gelecekse o bize helal olmaz. Müslümanlar inanç esaslarının arkasında durma cesaretini göstermelidir. Kaideleri belirleyen taraf olmayı başarmalıdır. Aksi takdirde muhataplarından yansıyan menfi enerjilerle ve karşılaştığı münkerata tepki gösteremeyişiyle imanı gitgide zayıflayacak ve inandığı gibi yaşamadığı için yaşadığı gibi müsamaha ederek alıştığı gibi inanmaya başlayacaktır.
İnsanın oturup kalktığı kişilerden aldığı tesir meselesinin bir başka yönü de kadın erkek münasebetleriyle alakalıdır. Dinimiz tesettür ve beraber oturup kalkma hususunda bir ölçü getirmiş. Bir erkeğin evlenemeyecek kadar yakın akrabalarıyla annesi, ninesi, kız kardeşleri, yeğenleri, halaları, teyzeleri, kızları ve torunlarıyla beraber oturup kalkmasında elbette bir müşkilat yok. Bunların dışındaki bütün karşı cinslerle bir mekanda baş başa kalmak, halvet kesinlikle haram. Hadis-i şerifte sakın bir erkek yanında mahremi olmadıkça yabancı bir kadınla yalnız kalmasın. Üçüncüleri şeytan olur buyurulmakta. Baş başa değiller, başka erkek ve kadınlar da var, hanımlar da tesettürlü. Böyle bir durumda beraber oturup kalkmak caiz midir? Buna ihtilat denilmekte. Türkçesiyle karma vaziyette olmak. Bunun bir zaruret olan yeri var. Mesela yol, çarşı, otobüs, uçak ve vapur gibi gelinip geçilen yerler. Aslında bu gibi ortak kullanım alanlarında da dikkatli olmamızı, usulüne, edebine ve adabına uygun hareket etmemizi dinimiz bize emrediyor. Mesela hadis-i şerifte yolun hakkı gözü muhafaza etmektir buyuruluyor. Ancak erkeklere ayrı yol yapmak, hanımlara ayrı uçak, tren ve benzeri seferleri düzenlemek mümkün olamayacağı ve mümkün olsa da bu durum ailelerin bir arada olmasını imkansız hale getireceği için, yani zaruret bulunduğu için buralarda tesettüre riayet edilmek şartıyla geçici bir şekilde ihtilata cevaz verilmiştir. Fakat bu ihtilat devamlılık ifade ettiğinde problemlerin yaşanma ihtimali artıyor. Mevzunun başında söylediğimiz yansıtma ve yansımaları alma hususunda cinsiyetin de mühim bir rolü var. İnsanlar karşı cinslerin bulunduğu ortamlarda kendilerini kasarlar. Bu bir fıtrat kanunu, yani karma bir sınıfta, ihtilat içindeki bir iş yerinde bir sürü müsbet ve menfi duygu trafiği kaynayacaktır. Filan adam bana mı baktı, filan kadın bana iltifat mı etti, yoksa şöyle mi böyle mi? Bu tür yanlış anlamaların olmaması için çok kontrollü şekilde davranmak gerekiyor. Son derece resmi ve dikkatli. Ne kadar dikkat edilirse edilsin, karşı cinsler ve hemcinsler arasında da türlü dedikodular, kıskançlıklar, zanlar ve gizli duygular vesaire meydana geliyor. Bazı zanlar maalesef gerçekleşiyor da. Aileler yıkılıyor, cinayetler işleniyor. Üçüncü sayfa haberleri denilen hadiselerin birçoğu ihtilata dikkat etmemekten kaynaklanıyor.
Bu kabaca kendini kasma dediğimiz kontrollü davranış halinin ortadan kalktığını düşünelim. Yani erkekler yanlarında yabancı bir hanım yokmuş gibi erkek muhabbeti yapıyorlar. Hanımlar yanlarında bir erkek yokmuş gibi kadınsı mevzular konuşuyorlar. O zaman da istenmeyecek neticeler doğuyor. Erkekleşen, haşin ve kaba erkekler gibi küfreden, erkek muhabbetleri duyduğunda mahcubiyet duymayan bir kadın. Kadınsılaşan, sözleri ve tavırlarıyla feminen, muhannes davranışlar sergileyen bir erkek. İkisi de İslam'ın müsamaha etmediği ve razı olmadığı durumlardır. Çünkü dinimiz kadınların kadınlığını muhafaza etmesini, erkeklerin de erkekliğini muhafaza etmesini istiyor. Tabiri caizse erkek genlerinin de kadın genlerinin de bozulmamasını istiyor. Dolayısıyla bu işi dinimiz kökünden çözmüş. Akrabalık bağıyla birinci dereceden birbirlerine bağlı olanlar hariç, kadınlar ve erkekler ayrı ayrı ortamlarda bulunmalılar. Devamlı aynı kadroların durduğu iş ve eğitim ortamlarını mutlaka buna göre düzenlemek lazım. Akrabalar bir araya geldiğimizde de eğer birinci derecenin dışında akrabalar varsa, ayrı odalarda, ayrı sofralarda oturmalı, hiç kasmaya kasılmaya da lüzum kalmadan huzurlu bir sıla-i rahim yaşamalıyız. Hısım akrabadır ne olacak diye düşünmek doğru değildir. Ev ortamları çay içilen, pasta yenilen rahat ortamlardır. Kadınlar kendi aralarında yiyecekler, gülecekler, eğlenecekler, şakalaşacaklar. Erkekler de yine kendi aralarında rahat bir ortamda bulunacaklardır. Toplu oturuluyor diye sanki dış bir ortamda gibi kasılmak da huzurlu değil. O kasılmayı terk edip laubalileşmek de hiç hoş değil. Kadın erkek karışık oturmanın hiçbir konuşma olmasa dahi ortama salgılamış oldukları enerjiler birbirlerinin enerjilerini kırarlar ve ortaya bölünmüş, kırılmış, parçalanmış genetik enerjiler olarak aksederler. Dinimizin kaidelerini halkımızın tamamı bilmiyor. Akrabalarımız bu kaideleri bilmeyip birinci derecenin dışında kalan yenge, enişte, damat, gelin, kayınbirader ve baldız gibi hısımların da aynı ortamda karışık bulunmasını talep edebiliyor. Böyle bir durumda ne yapmalıyız? Evet, sıla-i rahim, mühim vazifelerimizden, içtimai ibadetlerimizden biri. Dargınlık, küskünlük olmamalı, irtibat kesilmemeli. Fakat işin doğrusunu başta akrabalarımıza öğretmemiz gerek. Yukarıda iş adamlarımızdan istediğimiz dinimizin esaslarının arkasında durma, onu yaşayıp yaşatma ve müdafaa etme vazifesini elbette akrabalarımızla olan münasebetlerimizde de yerine getirmeliyiz.
Hanımları bir odada, erkekleri bir odada ağırlamalıyız. Güler yüzle, geniş gönülle misafirleri karşılamalıyız. Böylelikle onlar ayrı ayrı oturmanın, rahat rahat oturmanın daha huzurlu olduğunu görerek işin doğrusunu öğreneceklerdir. Fakat böyle bir ortam var diye akraba bağını kesmek, ziyaretleri kesmek, amcanı, teyzeni, halanı ziyaret etmemek olmaz. Madem söz geçiremiyorsunuz, siz yarım saat oturacağınıza zarureten 5 dakika oturursunuz, hal hatır sorarsınız. Efendim ben geldim, sizi de beklerim dersiniz. Onlar geldiklerinde onları ayrı ayrı ağırlarsınız. Halacığım sizi şöyle hanımımın odasına alayım. Amcacığım siz de erkeklerle gelin, yengem öbür tarafta hanımlarla otursun diye güler yüz gösterirsiniz. Güzel bir misafirperverlik sergilersiniz. Bir müddet sonra buna alışırlar. İnsanlar alışamadıkları şeyi, görmedikleri şeyi problem olarak gündem yaparlar. Ama bir müddet sonra göz alışınca artık gönül de onu kabullenmeye başlar. Yansıma dedik, inancımız da hayatımıza yansımalı. Aile, iş ve eğitim hayatının her safhasında İslam'ın mükemmel kaidelerini hayata yansıtabilenlere, çevrelerine salih bir insan enerjisini, feyiz ve ruhaniyetini yayabilenlere ne mutlu. Değerli dinleyenlerimiz, Doktor Ahmet Hamdi Yıldırım'ın kaleme aldığı "Bizden ne yansıyor, bize ne yansıyor" başlıklı yazıyı paylaştık.